Ömer'e bir şey mi oldu anne?
Ömer'i kaçırmışlar yavrum.
Kaçırmışlar mı? <laughs>
Sakin ol kızım. Kılına bile dokunamazlar onun.
Kurtar Ömer'imi anne! Yalvarırım sana, kurtar oğlumu!
Kurtaracağım kızım. Bu uğurda icap ederse canımı bile veririm.
Peki şimdi ne yapacağız anne?
Bizi bu kötü durumdan ancak bir tek kişi kurtarabilir. Bir kişi yardım edebilir.
On bin.
Gördüm. Hmm, evet.
Elli bin.
Rest.
Yokum. Yokum.
Evet Murat Bey, görüyorum.
Full ruva.
Kareas.
Kaybettin ahbap.
E, Kareas dedim işte kağıtlarım.
Onları gördüm yakışıklı. Öteki asları hangi münasip yerinize soktunuz acaba?
Şaka mı bu?
Sen hile yapıyorsun.
Özür dilemelisin benden. Ben şerefli bir oyuncuyum.
Öf. Haklısın. Buyurun. Ee, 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 sen mideni boşalt da gel yavrum.
Gördün ya, kıçı da iş görür o adamın. Edailer geldi.
Pataklayın şunu!
Tabanca çekti.
Sana bir şey oldu mu?
Bana kurşun işlemez ahbap. Saatine.
Afiyet olsun.
Allah'a ısmarladık ahbap.
Beni görünce hayret edeceğini biliyordum.
Hiç değişmemişsin.
Sen de öyle.
Eskisinden daha güzelsin Nermin.
Başım dertte. Sana ihtiyacım var.
Her an sana yardıma hazırım.
Torunumu kaçırdılar. Senin de torunun.
Kime benziyor?
Maalesef sana.
Neden maalesef?
Henüz altı yaşında ama merdiven altından hizmetçilerin bacaklarına bakıyor.
Ee,
Geçen gün de bir arkadaşımın göğüslerini mıncıklamış.
sonra?
İşte sonrası malum. Senin gibi bir azgın olacak. Beş milyon fidye istiyorlar Murat.
Vay namussuzlar vay! Parayı versen de çocuğu sağ olarak alamazsın.
Ona bir şey olursa yaşayamam ben.
Sakin ol, elbet bir çaresini bulacağız.
Yalvarırım Murat, Ömer'i kurtar.